Böyle büyüklerimizden de şunu görüyoruz ya, efendim diyor, vay be diyor, Sıtkı Bey'in de bu huyu da varmış diyor, 30 yıllık evli. Arada sırada çıkıyor öyle şeyler ya.
O çok istisnai bir durum ama hani mesela şöyle de bir şey var. Şimdi insanlar evleniyor, çok güzel ama sorumluluk algıları değişiyor. Bir de hayat şartlarında önceden boşanma tabu gibi kabul edilirdi. Boşanmak kötüdür, tükaka gibi.
Evet.
Aslında boşanmanın da evlenmek kadar normal bir şey olduğu yıllar geçtikçe insanların zihnine kazındı. Bu sebeple hayatın bir parçası sonuçta.
Peki duyduğun en değişik sebep ne? Gerekçe ne? Var mı öyle şeyler, hikayeler?
Sıtkı'da çok var ya.
Çok var.
Acayip.
Öyle mi?
Değişik sebep bana en çok şey garip gelmişti. Boşanmasını kutlayan tipler. Arabayı süsletmiş, boşanıyoruz falan diye böyle balonlar falan. Onlar garip gelmişti.
Peki hani boşandıktan sonra sarılıp öpüşüp ayrılan da çok var herhalde.
Ya hele çocuk varsa ona mecburlar. Yani sonuçta o çocuk, siz tamam hayatlarınızı ayırdınız ama kendi ömrü boyunca sizi görecek. Sizin hala onda bir sorumluluğunuz.
Davaya geliyor mu çocuklar hiç?
Velayet konularında geliyor. Belli bir yaşın üzerindeki çocukların da fikirleri alınıyor tabii ki.
Öyle mi?
Tabii canım.
Ne soruluyor çocuğa?
Babanı mı istiyorsun, anneni mi istiyorsun diye soruyorlar.
Ya işte bazı ya
Ben yaşadım biliyorum.
baban ne yapıyor? Eve geliyor mu? Gelmiyor mu?
Ya.
Annen işte seninle ilgileniyor mu? Sen kimde kalmak istersin tarzında sorular yöneltiliyor. Bir kanaat oluşturuyor sonuçta hakimde. Ne diyor yani, akıl hastası olup da çocuğunu almak isteyen var. İşte saçma sapan bir iş yapıp çocuğunu almak isteyen var. Aslında iş bile yapmayıp yani. Alkolik olup çocuğum benim yanımda kalacak diye böyle gezen de var. Tipi tip hakim görüyor, çocuğa da soruyor. Diyor ya ben işte babamın yeni kız arkadaşıyla anlaşamıyorum, o yüzden ben annemle kalayım diyor mesela. Bu tarz durumlar oluyor.
Bir de tabii ki muhtemelen boşanma ile ilgili sert bir nafaka konusu mu var?
Nafaka yani şey, herkes kadın nafaka alır gibi bakıyor da erkek de nafaka alır.
Ben de alayım o zaman.
Şartlar.
Bak daha <laughs> heyecanlandı.
Alabiliyorsak.
Çıkarken kartını alabilir miyim diye.
Daha heyecanlandı.
Alabiliyorsak al.
Nafaka sert bir konu ya. Bir de şimdi nafaka ödememenin, nafaka öncelikli alacaktır diğer bütün alacaklara göre. Bu pandemi döneminde bütün icralar durdu, nafaka icraları devam etti. Şimdi herkes şey zannediyor, ben boşanacağım, 100 bin lira nafaka alacağım, 500 bin lira maddi tazminat alacağım, 500 bin lira manevi tazminat alacağım. Asgari ücret 2,5 lira yani. Sen bunları alamazsın. Bunları anlatmak lazım.
Alır alır.
Ama nasıl <laughs> değerlendiriliyor?
Alır abi, ne olacak?
Gelire bakılıyor.
Gelir, evlilik süresi, kusur durumu. Şimdi bizim hukukumuzda maddi tazminat zararla eşdeğer olmalıdır. Ve kusur olmazsa maddi tazminat olmaz. Manevi de olmaz zaten. Bunlar değerlendiriliyor hakim tarafından.
Uzun evlilikte nafaka mı yükseliyor?
Şimdi nafaka ile ilgili yeni düzenleme geldi. Artık diyor ki işte evlilik süren kadar nafaka alabilirsin. 10 yıl evli kaldıysan 10 yıl nafaka alabilirsin diyor. Nafaka değil, tazminat yükseliyor.
Peki erkekler nafaka alıyor mu?
Alıyor.
Bu yani <laughs> Enis ne kadar üzüldü.
Değerlendirelim.
Niye sürekli erkeklerin nafaka konusu açılıyor?
Neyin peşindesiniz ya?
Neyin peşindesiniz?
Ne istiyorsunuz? Ay ne paraysa verelim ya. Parası neyse verelim de.
Parası neyse verelim yani.
Emel ne dedin?
Niye sürekli?
Parası neyse verelim yani mi?
<laughs>
Önce bir evlen, ondan sonra verirsin.
Bakalım evlenebilecek.
Ne yapayım ya?
Ya.
Ne yapayım yani? Ne yapayım yani? Bir şey soracaktım, unutturdunuz ya.
Kaç para? Hukuk, gündemimiz hukuk.
Ha, medeni kanuna göre evlendikten sonra satın alınmış bütün menkul gayrimenkul
Evet.
Bölün.
otomatikman iki tarafındır. Doğru mu?
Yanlış.
İyi akşamlar.
Beraber almışlarsa, bir katılım varsa evet, ama bana babamdan miras kaldı, ben eve aldım. O yarı yarıya olmaz.
Hayır, miras değil, beraber satın almışlar.
Satın almışlarsa evet, ya da bana Milli Piyango'dan 1 milyon TL çıktı gittim ev aldım. O da olmaz. Katılımın yok çünkü senin ona.
Evlendikten sonra çıksa da olmuyor da yani, değil mi?
Ortak katılım mı gerekiyor?
Olmuyor. Sen yüklen...
<laughs> Mustafa ne sordu ya?
Kızlar ilgi çekti.
<laughs> Nasıl ilgi çekti? <laughs> Aa, ya bu bir doktorların başına gelir, bir avukatların mutlaka doktora şey dersin ya, benim de yemekten sonra şurada bir yanma oluyor diye mutlaka avukata da mutlaka
Ya bir insanlık tarihinden beri avukatlık tarihi de var. Yani resmi bir adı olmasa da. Şu anda da insanlık bitmeyeceği için avukatlık da bitmez. Ama bizim ülkede doktorluk da avukatlık da çok zor. Çünkü herkes bizden daha çok doktor. Herkes bizden daha çok avukat.
doğru.
Anneme diyorum ki ya diyorum yanlış değerlendiriyorsun. Peşin hükümlüsün. Dosyaya bir hani bütün her şeyi görmek lazım. Sen boşuna okumuşsun bunca <laughs> sene diye çıkıyor.
Karar bu.
Şuram ağrıyor diyorum ve ilaç hazır. <laughs>
Şey var ya, hadi, hadi sen bilmezsin de kapatır konuyu ya.
Ama işte birinci sınıftayken mesela fakültede Anayasa Mahkemesi Başkanı gibi sorular. İşte mecliste bir şey tartışıyor. Sence bu ne olmalı? Abi ne bileyim ne olmalı? Ben daha işte Roma hukuku görüyorum.
Tolkien.
12 levha kanunları, işte Rex kral demek falan <laughs> böyle şeyler görüyorum. O bana komplike bir şey soruyor.
Vay arkadaş. Tabii ki kimse ayrılmak için bir araya gelmiyor.
Kesinlikle.
Hiç kimse batırmak için iş kurmaz. Hiç kimse boşanmak için evlenmez. Hiç kimse zarar görmek için bir yatırım yapmaz. Ama işte hayatın cilvesi diyelim, zorlukları diyelim vesaire vesaire.
Gerçeği aslında.
Doğru. Doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.